Alanya'da turistleri komisyon aldıkları dükkanlara yönlendirerek hanutçuluk yapan rehber ve seyahat acenteleriyle ilgili kanun teklifi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Alanya'da turizmciler ve esnaf temsilcileri, hükümetin aldığı kararın doğru ve yerinde bir karar olduğunu belirtti. Turist Rehberliği Meslek Kanunu ile Seyahat Acentaları ve Seyahat Acentaları Birliği Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Düzenleme ile Türkçe rehberlik yasallaşırken, Alanya'da da sıkça karşılaşılan ve tepkilere neden olan hanutçuluk da yasaklanıyor. Hanutçuluk yapan rehberlere yirmi beş bin lira ile yüz bin lira arasında idari para cezası verilecek. Aynı şekilde, seyahat acentelerinin de hanutçuluk yapmaları yasaklandı. Bunu yapan acenteler beş yıl seyahat acenteciliğinden men veya belge iptali ile karşı karşıya gelecek. Hükümetin aldığı kararın doğru ve yerinde bir karar olduğunu belirten Alanya Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Nuri Demir, hükümetimize, esnaflarımız adına teşekkür ediyorum dedi.
Ama Alanya'da maalesef birkaç tane şirket e, alışveriş merkezine hemen gemiden, otobüsten, uçaktan alıyor. Toplu vaziyette alışverişe götürüyorlar. Aslında turistin serbest bırakıp gelen misafirler daha doğrusu e, her dükkana girecek, e, ona göre bakacak. E, daha uygun fiyata bulacağı yerler var. Ama center'a girdiği zaman e, orada alma mecburiyeti var gibi. Ve maalesef rehberlerimiz, tur rehberleri olsun, şirketler olsun, e, gelen yabancı e, uyruklu gelen e, bilhassa misafirlerimize e, biraz da korku vererek bizden habersiz e, alışveriş yapmayın, işte size şöyle fiyata satarlar, böyle fiyata satarlar diyerek dışarıdaki serbest piyasada çalışan esnafların ekmeğini hep kesiyorlardı. Hükümetimizin almış olduğu karar doğru bir karar, düzgün bir karar. Ee, inşallah e, yürürlükten bir an önce geçer. En azından bu yaz bizim esnafımız para kazanır. Biz bundan zaten senelerdir şikayetçiydik. Çok iyi oldu. Hükümetimize de Alanya'daki serbest çalışan bütün esnaflar adına teşekkür ediyorum. Sağ olun.